Osmanlı çileği bizim yıllardır 50-60 seneden daha önce gelenek bir olay. Ama Osmanlı çileği pek şey olmadı artık, kollemek üzere. Yani millet ağır oluyor onun değil. Çilpek çok atıyor, kazması ağır oluyor, toplaması ağır oluyor diye başka çileklere yöneldiler. Ama biz bunu daha güzelleştirmek için daha çok Osmanlı'ya yöneldik artık. Osmanlı çileği eski geleneklerimiz ve göreneklerimiz olsun diye. Şimdi Osmanlı çileğini daha çok yoğunlaştırdık, daha çok var. Şu anda güzel satışı, Allah razı olsun toplayanlarımızdan. Güzel yani satışı 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon öyle öyle gidiyor yani. Özellikleri Osmanlı çileği kokusu var, mis mis kokuyor. Ondan sonracığım yemesi çok güzel, daha değişik, çok farklı Osmanlı çileğin yemesi. Çok güzel yani, öbürkü çileklerle kıyaslanamaz Osmanlı çileği.
Tamam.
Çok nazik ama çok leziz bir meyve. Üretimi, yetiştirilmesi mutlaka her şey gibi zahmetli. Ancak diğer çilek çeşitlerinden de çok farklı, çok da ayrıcalık isteyen bir çilek değil. Bunun için bunu fazla da gözümüzde büyütmememiz lazım. Ancak Osmanlı çileği koku ve aroma, yani kalite sebebiyle sanayide kullanılan ve çokça aranan bir ürün. Biz olmadığı için Ereğli'de artık yok denecek noktaya geldiği için dışarıdan bize gelen taleplere olumsuz yanıt veriyoruz. İhtiyaçlara cevap asla veremiyoruz. Bizim düzenlediğimiz Osmanlı çileği yarışması ve çilekli pasta yarışması, bir de çilek üreticileri arası bilgi yarışması. Yani bu yarışmalara katılan üreticilerimiz aldıkları ödüllerle birlikte o ödüller sayesinde bir sonraki yıl bahçesini 2'ye 3'e katlayarak bu ürünümüzü üretmeye çalışıyorlar. Güzel iş yapmayı seviyoruz her zaman. Temiz. Tertemiz, pırıl pırıl iş.